Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok üzücü bir video karşınızdayım. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Hesabım bir kere banlandı. Onu söyleyeyim. Şimdi bir animasyon izleteceğim. Save Rappy diye bir animasyon. Bu animasyonu büyük ekranda izleyemeyiz. Nedenini söylüyorum. Az önce arkadaşlar video çekiyordum. Büyük ekrana gelince video nedense durmuş. Büyük ekrana gelince video duruyor. Şimdi bakalım, izleyelim, hadi bakalım.
Ready?
Bir dakika. Alt yazıda Türkçe yazılar var. Oradan okuyarak yapabilirsiniz.
Okay, Ralph, can you mark it, please?
Do you want me to click it now?
Yep, go for it. Go on.
Like that?
Brilliant.
Oh, it's like in the movies. Alrighty, so my name's Ralph. I'm a rabbit, as you can see. I'm blind in my right eye and this ear. Can't hear nothing but ringing now. Yeah, it's annoying, isn't it? Yeah. So I had my first
Şuraya dikkat ederseniz burayı İngilizce çevirirsek dünyanın en iyi babası oluyor. Ve burada da çok şey var. Neydi onun ismi ya? Diş macunu var herhalde. Ne bileyim, bilmiyorum adını ama unuttum. Çok var. Bunun nedenini bilmiyorum.
shaved and got chemical burns up and down my back. Kind of stings.
Bak şu küçük olanlar onun hani benim çoğu neyse.
Eh?
Onu sonra anlatırım.
But it's not a big deal. I mean, it only really hurts when I like breathe or move around or whatever. Ah, yeah. Ow. Yeah, that hurts. But at the end of the day, I mean, it's okay. We do it for the humans, right? They're far superior to us animals. They've even been to space. Have you ever seen a rabbit in a rocket ship? No, I don't think so. Point is, I'm not a space bunny. I'm a tester. My daddy was a tester, my mum, my brothers, my sisters, my kids, all testers. And they all died doing their job. Just like I will. That's okay. Testing is what we were born to do. It makes us rabbits happy. Yeah.
Bak neden ağladığını şimdi anladım. Bütün annesinin, babasının, ondan sonra çocuklarının, ne bileyim ailesinin Ailesinin hepsi ölmüş ve o yüzden gözyaşını geçmiş ve sıra onda olduğu için ağlamaya başlamış. Yani bu nedenle.
Oh, time to get to work. Now I know it looks bad, but the way I see it, I'm doing my job. If just one human can have the illusion of a safer lipstick or deodorant or...
Hey, Ralphie! Psst, Ralphie? What's with the camera
Bakın arkadaşlar, şurada dikkat etmezseniz tavşan, herhalde tavşan kasetleri mi vardı neydi? O tavşan kasetlerini buraya koyuyorlar ve oradan onu alıyorlar.
crew, bro?
O yüzden bu kadar tavşan var.
<laughs> They're just following me around, making a documentary or something.
Ama kaç tane tavşan var bir sayalım. 1, 2, 3, 4. Ama yani bunların hepsini ölecek mi ya? Dur. Bir içeyim. Bunların hepsi ölecek mi ya? Aga be. Valla şu an çok üzüldüm. Neyse devam.
Can you ask him to get us out of here?
Yeah, what will we see?
Come on, Ralphie, just ask him to get us out of here.
Please. Tell my mom I love her.
I don't want to die, man.
<laughs> Okay, guys.
Ralphie!
Okay, I hear you. You can edit that out, right? Oh, here we go.
Ay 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 bak. Hayır yapma lan, yapma, bakamayacağım, bakamayacağım.
Oh, shit.
Lan neden yapıyor? Bak şuraya dikkat ettiğiniz yazılar var. Herhalde tavşanın kaç tane tavşan öldü diye. Bak şuralarda da yazıyor. Sığmamış mı? Bak buraya görmek istemiyorum lan.
Yeah, can you turn around?
Oh, sorry.
Oğlum çok üzücüler.
<laughs>
That's all right.
Vallahi görmek istemiyorum.
Is this better?
Yeah. Yeah. Carry on, mate.
Okay, so, yeah. I'd just like to say to everyone out there still buying animal-tested cosmetics like eyeliner, shampoo, sunscreen, pretty much everything in your bathroom.
Burası okul mu? Yoksa bir, ne bileyim, tuvalet mi?
Well, without you and countries that allow animal testing, I'd be out of a job.
Buralarda iyi.
I'd be on the streets. Well, not the streets, more like a field, I guess.
Bu arada hani az önce şeyde kaşınıyordu ya, hep kaşınıyordu ya. Orada yaraları var.
You know, like a normal rabbit.
Robit'in. Normal bir tavşan gibi.
But hey, it's all good.
Hayır, iyi değil. Bak yine kaşınıyor. Yüzler uğruna hiçbir hayvan acı çekmemeli ve ölmemeli. Humans Free Inter All kozmetik ürünlerini hayvanları de test edilmesini yasaklaması için yardım et.
Bak inşallah bu açıklamaya vereceğim bu sitenin linkini ama veremeyebilirim çünkü bazen sorunlar oluyor. O yüzden verebilirim ama eğer Google'a şöyle bir şey yazarsanız hayvanları desteklemek için para yollayabilirsiniz ve şey olabilir, hayvan deneyleri yasaklansın diye bir tişört alabilirsiniz. Ya da ne bileyim yorum falan yapabilirsiniz. Evet, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve umuyorum ki şu deneyler bitsin. Bu arada arkadaşlar sonraki videoda Piggy Chapter 7'yi yayınlayacağım ve Chapter 7'de de final olacak bildiğiniz gibi. Chapter 7 miydi? Kaçıncı chapter biri unuttum lan. Dur yazalım. Oraya tıklayınca sayfa gidecek, o yüzden oraya tıklamayacağım. Jojuk Kerim Piggy yazdım direkt. Bu arada neden bir abonemiz gitmiş? He, 6. 5. chapter. 5. chapter final. 5. chapter'dan sonra zaten birinci sezon tamamlanmış olacak. İkinci sezon gelecek. Onda da Kerim Boot Book 2. <laughs> Çok saçma olur. Neyse. Yaparız bir şey düşünürüz işte de. Şimdi fragman bildiğiniz gibi çok kısa oldu. Bir bakalım. Dikkat ettiyseniz Mr. P bundan daha ihtiyacın olacak diye bir söz söylüyor. O söz ne? Yani eğer ikinci sezonu geçince Mr. P çok ben çok güçleneceğim diye bir söz söylemek istiyor. Böyle bir söz söyleyecek olsa neydi? Neyse video süper. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.